Herkese merhaba arkadaşlar, ben TechMan kanalından Asım. Bugün sizlere Akbank'tan nasıl A T M'de kartsız işlem yapılır bundan bahsedeceğim. Bunun için öncelikle Akbank'a girmemiz lazım. Şifremi de girip hemen Akbank'a şöyle bir girişimizi yapalım. Akbank'a girişimi yaptım. Sonrasında sağ altta arama ve asistan kısmı falan buraya girip tekrar tabii ki yazabilirsiniz ancak aşağıya kaydırdığınızda pardon, e, bakiyenizin üzerine tıkladığınızda e, burada hangi hesabınızsa onun üzerine tıkladığınızda sonrasında sağ üstteki üç noktaya tıkladığınızda buradan para çek yatır kısmına girdiğinizde ne kadar para çekeceksiniz, ne kadar para yatıracaksınız. Bunu yazdığınızda ki mesela hesabımı seçtim. Ne kadar para yatıracağım? Ha, şu anda burada Q R soruyor. Burada ben ee, hayır dedim. İptal dedim. Tamamdır. Burada ben Q R'ı okutuyorum. Hangi A T M olduğunu algılıyor Q R'la beraber. A T M'nin üzerinde bulunan Q R'ı okutuyorum tabii ki de. Sonrasında paramı yatıyorum ve param yatıyor. Umuyorum ki video işinize yaramıştır. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. İyi günler dilerim.